Yine M H P'de önemli görevlerde bulunmuş bir e, abimizle beraberdik. O şöyle söyledi. Dedi e, nasip birlikte çalışmak da varmış. E, hep seçimlerde e, rakip olarak e, tatlı bir yarış içerisinde olan iki partiyiz. Yani kökenimize baktığımız zaman, geleneklerimize, köklerimize indiğimiz zaman aslında e, iki partinin e, taban olarak hükmettiği veya taban olarak e, hitap ettiği kesimler aynı düşüncedeki insanlarımız. E, hem milliyetçi hem muhafazakar. E, çok bir ayrışmamız yok. Tabii siyaset sonuçta bir yarış e, biliyorsunuz. E, seçim olduğu zaman e, her ne kadar aynı e, topluma hitap etseniz de e, gerek fikir gerek işte fiili olarak çalışma prensibi, mantıkları ayrışan noktalarda iki parti e, çıkıp seçmenlerine <clears throat> bu konuda bir e, vaatte bulunuyor. Bir e, şey ortaya koyuyor, çalışma programı ortaya koyuyor. Ama biz şunu <clears throat> gördük ki yani e, Türkiye çok büyüdü, çok değişti. Türkiye eski Türkiye değil. Yani bin dokuz yüz yirmi üç yılında kurulmuş bir cumhuriyetimiz var. Ama cumhuriyetimizin gereklerini yerine tam olarak getirememiş bir sistem var. İşte parlamenter sistem dediğimiz. Dönem dönem partili cumhurbaşkanlığı yaşamış bir Türkiye. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le, İsmet İnönü'yle, Celal Bayar'la. Ondan sonra darbe yaşamış, senatör ve parlamenter meclisi olan iki tane meclisli sistem yaşamış. seksen darbesiyle tekrar mevcut sisteme dönmüş. Yani ne denenirse denensin Türkiye belli bir e, aşamadan sonra bu sistemin taşıyamayacağı bir noktaya gelmiş. Şimdi Sayın Devlet Bahçeli bunu gördü. E, zaten en başından beri rahmetli Alparslan Türkeş, Adnan Menderes, işte Turgut Özal, e, Süleyman Demirel, e, Necmettin Erbakan hep söylemişler. Türkiye başkanlık sistemine geçmesi gerekiyor. Yani bizim geleneğimizde, bizim köklerimizde, hatta genimizde bizim böyle bir e, sisteme ihtiyacımız olduğunu biliyoruz. E bakın e, Cumhuriyet'ten önceki dönemler hep tek e, başlı bir sistem var. Ha bunu Devlet Bahçeli, ben e, kendisine gerçekten teşekkür etmek istiyorum. Türkiye'nin önünü açan bir karara imza attı. Türkiye'nin önünü açan bir söyleme imza attı. O günkü ortamda e, kolay kolay, yani muhalefet adına konuşuyorum, kimsenin cesaret edemeyeceği bir e, duruş gösterdi. Ne yaptı? Ortada bir durum var. Artık bu fiili durumu hukuki duruma dönüştürmemiz lazım. Sayın Devlet Bahçeli bunu söylerken neyi düşündü? Eminim ki e, zerre kadar kendini düşünmedi. Sadece ve sadece bu devletin, bu milletin geleceğini düşündü. Ve onun için kendisinin yıpranmak adına, Her türlü riski göze alaraktan tam bir devlet adamlığı göstererek ortada yaşanan o on beş Temmuz vakasında göz önüne aldığımızda o devlet adamlığını göstererek Türkiye'nin önünü açacak konuşmayı yaptı ve teşkilatlarını bu konuda e, talimatlandırdı. Allah razı olsun hem M H P'nin hem AK Parti'nin e, kurmayları mevcut anayasada düzenlemeyi yaptıktan sonra da e, meclise getirildi. Mecliste yine ortak çalışmayla kararlar çıktı. Şimdi biz <clears throat> en nihayetinde iki ayrı partiyiz. E, iki ayrı partinin de kendi programları var. Hem ayrı ayrı çalışılıyor <clears throat> hem de yeri geldiği zaman birlikte hareket edebiliyoruz. Ya bu belki görsel olarak medyada yer almayabilir. Ama mesela ben <clears throat> geçenlerde e, Tarım Fuarı'nda Sayın Başkan'la bir aradaydık, e, Ramazan Kaşlı'yla. Hemen bir araya geldik. E, medyamız da oradaydı, vatandaşımız oradaydı. Dedik biz Türkiye için evet diyoruz. Partimiz için değil. Biz Türkiye için evet diyoruz. Bu birlikte çalışmayı da yapıyoruz. Ama e, en nihayetinde iki kurumsal parti, Türkiye'nin geleceğine, geçmişine, bugününe damga vuran iki kurumsal parti mutlaka kendi çalışmalarını yapacaklar, kendi varlıklarını ortaya koyacaklardır. E, Yeni Kapı ruhu on beş Temmuz'da ortaya çıktı. Ha bundan biz C H P'nin e, hızlı bir şekilde ayrılmak için mücadele ettiğini gördük. Belki bir ay, bir buçuk ay sonra. C H P buradan kopmak için e, her türlü bahaneyi kendine üretti. Ama biz vatan mevzusu olduğu zaman e, bir araya geleceğimizi zaten dünyaya gösterdik. Şimdi de gösteriyoruz. E, ben eminim ki maddeleri okuduktan sonra, anayasayla ilgili değişiklikleri okuduktan sonra hayır cephesindeki insanların çoğunun evet vereceğini düşünüyorum. Yani yeni kapı ruhunun sandığa yansıyacağını düşünüyorum. Belki beklenenin üstünde bir oy oranıyla hem Türkiye genelinde hem Aksaray'da beklenenin üstünde bir oy oranıyla evet çıkacağını düşünüyor ve bekliyorum. Çünkü en nihayetinde temelde baktığımız zaman sistemi, maddeleri iyi okuduğumuz zaman sistem tamamen milletin bu vesayet ortamından kurtulup iradesini hem mecliste hem yürütmede, yani Cumhurbaşkanlığı seçiminde ortaya koyacağını ve o meclisi ve Cumhurbaşkanı'nı yetkilendireceğini, artık diğer hiçbir yetkiyi, karar mekanizmasını kabul etmeyeceğinin o ortak noktası. E bundan ne anlıyoruz biz? O zaman maddeleri e, ön yargısız bir şekilde okuyan AK Partilisi, M H P'lisi, C H P'lisi ve diğer parti hangi görüş olursa olsun onların yeni kapı ruhunu sandığa sessizce ama güçlü bir şekilde yansıtacağını düşünüyorum.